Üreticilerimizin zararlarını tespit ediyoruz.
Mersin'de zirai don nedeniyle zarar gören seralarda hasar tespit çalışması başlatıldı.
Muz ağaçlarının özellikle yapraklarında don zararı bariz şekilde görülmekte ve gövdelerine baktığımızda ağaçların gövdesinin çürümeye başladığını görüyoruz.
İl Tarım ve Orman Müdür Yardımcısı Nevzat Zayim, seralardaki zararın ciddi boyutlarda olduğunu açıkladı.
Tabii buralarda -8'lere kadar düşen bir hava sıcaklığı var. Son belki de 50 yıldır bu kadar soğuk bir hava bu bölgede görülmedi.
Zirai don nedeniyle sera üreticileri ciddi zarara uğradı, ürünler ziyan oldu.
Bu seramızda da hava sıcaklığı -5 derece ve altına düştü. Bu nedenle gördüğünüz gibi buradaki sakız kabaklarımızın hemen hemen tamamı zarar gördü.
Girdi maliyetleri sebebiyle zarar gören üreticiler zararın karşılanmasını bekliyor.